Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımdan işkembe çorbası tarifi ile karşınızdayım. Önceden temizlenmiş 1 kilo işkembemizi geniş bir kasenin içerisine alıyoruz. Üzerini geçecek kadar soğuk su ilave ediyoruz. Çeyrek çay bardağı üzüm sirkesi ilave ediyoruz. İşkembelerimizi sirkeli suda yaklaşık 1 saat boyunca bekletiyoruz. Yaklaşık 1 saat boyunca beklettiğimiz işkembelerimizi iyice yıkadıktan sonra küp küp doğruyoruz. Doğranmış işkembelerimizi düdüklü tencerenin içerisine alıyoruz. 1 adet soğan, 2 adet defne yaprağı, 3 diş sarımsak, 1 tatlı kaşığı tuz ve 2,5 litre soğuk suyu ilave ediyoruz. İşkembeleri yaklaşık 45 dakika pişiriyoruz. Pişirmiş olduğumuz işkembelerimizi bir süzgeç yardımı ile süzüyoruz. Suyunu ve işkembelerimizi ayrı bir kabın içerisine ekliyoruz. Daha sonra işkembelerimizin meyhanesini hazırlıyoruz. Tenceremizin içerisine 2 yemek kaşığı tereyağı ve 2 yemek kaşığı unu alıp 2-3 dakika boyunca kavuruyoruz. Üzerine 1 su bardağı soğuk su ilave ediyoruz. Çırpıcı ile güzelce çırpıyoruz. Kıvamı tam da bu şekilde olduktan sonra işkembe suyunu ekliyoruz. İyice karıştırıyoruz. Yaklaşık 5 dakika kaynattıktan sonra işkembe suyunun içerisine işkembelerimizi ekliyoruz ve pişirmeye bırakıyoruz. Ayrı bir kasenin içerisine işkembemizin terbiyesini hazırlıyoruz. 1 adet yumurta ile 1 adet limonun suyunu iyice çırpıyoruz. Ve üzerine işkembenin suyunu ekliyoruz. İyice karıştırdıktan sonra terbiyemizi işkembemizin üzerine ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı tuzu ekledikten sonra işkembe çorbamızı ocağın en küçük gözünde yaklaşık 1 saat boyunca pişiriyoruz.
Sarımsağı güzelce ezdikten sonra ılık suyla karıştırıyoruz. Üzüm sirkesini kasemizin içerisine ekliyoruz. Üzeri için toz biberli sos hazırlıyoruz. Yaklaşık 2 saat boyunca pişirmiş olduğumuz işkembe çorbamız hazır. Gördüğünüz gibi kıvamı tam da olması gerektiği gibi oldu. Lokantalarda yediğiniz işkembe çorbalarından farksız. Umarım sizler de bu tarifimi kendi evinizde ve kendi mutfağınızda yapmış olursunuz. İşkembelerimizin üzerine sarımsak, sirke ve toz biberli sos ekliyoruz. Afiyet olsun. Videoma vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.